Öyle zanlılar var ki bizzat terör eyleminin içinde bulunmuşlar. Silahlı saldırıda bulunmuşlar. Polis katletmişler. Ateşli silah bulundurmaktan tutuklanmışlar. Bunların ceplerinde terör örgütünün yayın kuruluşlarının kimlik kartları çıkıyor. Bu kişiler tutuklanınca terör örgütü de gazeteci tutuklandı diyerek Türkiye aleyhine kampanya başlatıyor. Maalesef Türkiye'nin ana muhalefet partisi genel başkanı da işte bu kampanyanın bir parçası. Bu kampanyanın bir aracı haline geliyor. Öyle bir genel başkan düşünün ki gittiği her ülkede, görüştüğü her yabancıya ülkesini kötülüyor. Ülkesinin ekonomisini kötülüyor. Ülkesinde gazetecilerin tutuklu olduğunu iddia ediyor. Ama oralarda da kimse buna pek inanmıyor ha. İnanmıyor, inanmıyor. İşte en son İsviçre. Her şeyi çok açık net ortaya koydular. Siz Türkiye'yi bu hale nasıl getirdiniz diye bunu anlatıyorlar. Bunu soruyorlar. Fakat böyle bir ana muhalefeti Türkiye hiç görmemişti. Sayın Kılıçdaroğlu sayesinde nihayet bunu da gördü. Şimdi bakın değerli kardeşlerim. Amerikalı bir yazar Paul Auster. Pazar günü bir gazeteye, bir Türk gazetesine röportaj veriyor. İfadeleri aynen şu. Hapiste yatan yazar ve gazeteciler yüzünden Türkiye'ye gelmeyi reddediyorum. Aynı sebeple Çin'den gelen davetleri de geri çeviriyorum. Bu hükümetleri protesto ediyorum. Ah, biz sana çok muhtaçtık. Niye gelmedin ya?